Baya baya <laughs> altımda havlu vardı, çıplak bir şekilde oturup emlakçıyla konuşuyordum yani.
Portakal suyumu yudumlarken.
Ya sorun nedir?
<chuckles> Yıkılmış.
Ya sorun şimdi çok anlatılacak bir sorun değil de aslında teoride bir sorun yok. Bir sorun olamaz da. Ama ev sahibim beni bir çıkarmak istiyor herhalde. Öyle hissettim. Allah'a şükür ne bir terbiyesizliğimiz olur, ne bir sesimiz soluğumuz olur. Beni bilmezler bile burada olduğumu. Ama işte bu bazen YouTube'daki belki de ettiğim bir küfür veya bir şey hakkında konuşmam bile birini rahatsız edebiliyor. Konuyu da tam bilmiyorum. Çok odaklanamadım yayına gireceğim diye. Anlamadım yani.
Bakalım yarın ortaya çıkar abi ya.
Yarın ben ev sahibiyle zaten konuşacağım. Diyeceğim ki böyle bir şey var mı yok mu? Çünkü başka bir aracı aktardı bana bu bilgiyi.
Aha.
Belki de farklı bir şey demeye çalışmıştır. Anlaşılmamıştır. Ya ön yargıdan değil oğlum. Beni burada herkese sor yani. Daha ben 4 ay oldu taşınalı. Güvenliklerle aram çok iyidir. Herkesle benim aram iyidir. Ben kavgacı bir insan da değilim zaten biliyorsunuz. Muhabbetimi de yaparım. Esnaf çocuğuyum. Giderim muhabbetimi ederim, sohbetimi ederim, paylaşırım, dertleşirim. Kimse benden birebir de şikayetçi olmaz. Başka bir mevzu var. Onu çözmek lazım. Dini siyasete de girmiyorsun. Abi ben girmem ki öyle şeylere. Bana ne oğlum ya? Ben yaptığım iş o değil. Girsem bile önemli değil. Kimse kimseyi bu şekilde zaten yargılayamaz. Ama öğreneceğiz. Ya moralimi bozmuyorum ya. Sadece şey, hani harbiden taşınmak zorunda kalırsam ooo. Daha yeni o furya bitti. Daha taşınamadım bile ya.
Ya bu
Ne?
arada harbi senin evine en son geldim harbi taşınmamış gibiydin zaten. Hani ev daha bitmemiş.
Evet oğlum. Evde bir tek L koltuk var amına koyayım.
Allah'tan işte her şey kader. Belki de yarın evden gidiyorsun abi. Tekmeyi koyuyorlarmış değil mi sabah sabah?
<laughs>
<laughs>
Abi kira zamı. Oğlum ne kira zamı? Ben aylık kira ödemiyorum ki. Ben bir yıllık verdim amına koyayım. Koydum verdim. Hiç uğraşmayayım. Dert olmasın diye. Vardı biraz birikmişim. Verdim.
Bence yanlış anlaşılma ya, bir şey yoktur.
Bilmiyorum bakalım. İnşallah öyledir çünkü konuşulanlar öyle değildi. Yani sözleşmelerimiz öyle değildi. Hatta ben eve taşınırken bilhassa çok şeyi yaptım. Hani bak abi ben bu eve taşınıyorum. İçini içini böyle yapacağım. Şöyle uğraşacağım. Gözünü seveyim. Hani bu böyle bir yıl sonra ben bu evi sattım başkası yerleşsin falan gibi durumlar olmasın. Uğraşmayalım dedim. Ya dedi ne uğraşacaksın? Ne gerek var? Ev senin dedi, kafana göre takıl dedi. Hatta istiyorsan sözleşme yapalım dedi. Ben dedim senin sözün senetse sözleşmeye gerek yok. Bence yanlış anlaşılma vardır ya. Yani hani ben birebir onunla konuşmadığım için şimdi ev sahibini de severim.
Bence de bence de.
Şey yapmak istemiyorum. Hani şu an böyle ön yargılı konuşmak istemiyorum. Sözleşme tabii var lan. Kira kontratım falan var oğlum.
Sözün senet olayı boş iş abi net. <laughs> Yok yok, günahına girmeyelim şimdi.
Yok ya.
Öyle o değil oğlum. Benim sözüm senettir birçok şeyde. Yani böyle önemli konularda bilhassa. Sonra geri adım atamazsın, yediremezsin kendine. Sinir diyorlar Tukan abi tekrardan gökten dönecek. Sinir ediyorlar. Ha <laughs> hayır lan. Evim 18 kat değil arkadaşlar. Satın alsaydın evi. Oldu canım. Sen mi İstanbul ev fiyatlarına bak bakayım.
<chuckles>
Sen mi İstanbul ev fiyatlarına bak bakayım. Bunun yayıncı olmakla falan bilgisi yok. İyi yayınlar demiş Enes. Eyvallah kardeşim. Olay nedir? Ya bir olay yok oğlum işte. Emlakçı abim var bir tane, onunla görüştük. Bir sıkıntılar var bakalım. Yarın bir yüz yüze gelinir konuşulur. Söz uçar yazı kalır.
Çözülür ya.
Ha düşünsene şimdi Mert ya. Bak varsayalım ki oldu. Taşınmak zorundayım.
Evet. Evet.
Bak taşınmaktan yana hiçbir sakıncam yok.
Tamam.
Taşınılır. Sırtlarız götürürüz ne var ne yok. En büyük problemi söylüyorum.
Ev bulma, altyapı bulma.
Bir mevki, iki bizim yaptığımız işte altyapının sağlam olması.
Tabii ki.
Bizde altyapı kötüyse yani altyapıya göre ev seçiyoruz biz. Mesela benim şu oturduğum yer biraz daha böyle ormanın içinde falan ya. Bu tarz yerlerde altyapı bulmak mümkünatı yok, zor oluyor.
Hı hı.
Kesinlikle zor yani. Ya sağ olsun mesela işte Turkcell olsun, diğer yerler olsun hep ilgileniyorlar bizde. Hani yayıncı olduğumuz için. Hakkını ödeyemem Sonat abinin falan. Onlar çok yardımcı oldu da burayı çözdük. Aynı şekilde ekip çalışanlar olsun. Geçen gün host attığımız arkadaşımız falan vardı ya. Onların çok emeği var. Zor kısımlar bunlar yani. Taşınmak zor değil.
Bir de benim bildiğim siz evin hem altyapısını geçtim, ev içinde de uğraştınız bunun için.
Ya oğlum ev içinde anaları ağladı adamların ya.
Evet.
Anaları ağladı yani hani bu kabloları döşeyeceğim diye bilmem ne. Benim götümden sakat sakat ter aktı şu masaları yapacağız bilmem ne yapacağız diye. Sesin az geliyor. Allah Allah.
Bakayım bir.
Şöyle bir tık daha arttırayım belki düzelmiştir. Abi bir kere çekme evi çok ben. Tamam öyle bir durum olursa çekeceğim. Vlogu çekerim boş haliyle. <laughs> Yeni ayrıldığım evim.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar taşındım ama çıkıyorum şimdi.
Ya problem şey abi, ben bile Ankara'da hani daire bakıyorum mesela. Dairede bile Ankara'da bile kolay kolay altyapılı öyle daire bulamıyorsun yani. Kolay değil.
Çok zor iş.
Altyapı çok sıkıntı. Bir de şey problemi çok oluyor ev bakarken. Evi çok beğeniyorsun, altyapı yok. Bir evi de hiç beğenmiyorsun, tam istediğin altyapı var. O var, bu var. Yani bildiğin bulması problem.
Ya bir de bazen altyapı var sanıyorsun. Var olarak gözüküyor. Giriyorsun. Problemler mesela bırakmıyor peşini.
Aynen.
Drop oluyor sürekli. Bilmem neler oluyor. Biz de derdimiz var sanıyoruz. Geçmiş olsun abi. Ya Yasin boş yapma amına koyayım ya.
<chuckles>
Allah Allah. Of derdimizi bile anlatamaz olduk ya. İlla bir duyar kasılacak. Benim bugünkü derdim bu kardeşim.
Herkesin derdi kendine aga.
Allah Allah.
Sıkıntı.
Yani şey kötü abi. Beğendiğin ev olsa her yerde altyapı aynı olsa problem yok, anladın mı? Hiç derdin yok. Şu evi beğendim, tutmak istiyorum. Param da buna uyuyor dersin. Tutuyorsun, altyapı da aynıysa her yerde problem yok ama altyapı cidden can yakıyor yani.
Evet. Ben zaten oğlum taşınmaya karar verdiğimde kaç ay sürdü altyapılı bir yer bulmak? 4 ay falan uğraştım.
Uzun sürdü ya. Evet, uzun sürdü.
4-5 ay sırf ev aradık. Bulamadık.
Bir tane bulmuştun hatta güzel. O ondan sonra o da kim vurduya gitmişti.
O çok kötü patlamıştı ama ya.
O çok, evet ama o evde güzeldi bak.
Oğlum bak bir tane ev bulduk. Ev çok güzel, tamam mı? Özendirmek gibi olmasın. Harbi çok güzel ev. İşte Discord'dan yayın açıyorum. Bizimkiler diyor ki of abi çok güzel ya oğlum, şöyle yaparız böyle yaparız. Ama ben de heveslendim oğlum. Ben taşınmayı seven bir adam da değilim. Ev sahibi geldi, tanıştık. Evet, Tuzla taraflarındaki. Ev sahibi sevdi beni, ben sevdim falan, konuşuyoruz, muhabbet ediyoruz. Arkadaş ertesi gün kapora vermeye ve Turkcell altyapıdan gelecek arkadaşları bekleyeceğim. Gelecekler, kontrol edecekler altyapıyı. Çıktım yola, babamın da bir işi vardı, onu bankaya bıraktım. Bankada arabada bekliyorum. Nasıl hevesliyim ama. Gideceğim hani kaporayı vereceğim. Tak tak alacağız evi, tutacağız işte, kiralayacağız yani. Döşemeye başlayacağız, plan yapacağız. Elimde arabanın arkasında metreler falan duruyordu yani, ölçü alacağım diye. Yola çıktım. Tak telefon. Kardeşim ev yalan oldu. Niye? İşte verdik evi. Babam vermiş. Nasıl yani? Babam vermiş. Müteahhit oydu. Bizden bak bir gün önce konuşmuşuz akşam. El sıkışmışız. Ertesi sabah gideceğim. Evi verdik. Ne içim oturmuştu o ya. Ama sonra dedim her işte bir hayır vardır amına koyayım.
Ama sen bir de her gün açıp her gün açıp şey yapıyordun ya.
Ya ben bir de takıntılıyım.
Bakın evi şöyle.
Evet ben böyle bir de hevesleniyorum. Adamların kafası sikildi Discord'da. Ne zaman odaya gelseler ben evin bir yerini ölçmeye çalışıyorum. Böyle Photoshop'la pık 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 bir şeyler koyuyorum. İşte burası aşağı yukarı 3 metre vardır diyorum. Masayı buraya yaparız falan diyorum. Hep yayın setup'ı ama. Yayını şuraya koyarız. İşte kamera bu açıdan durur falan filan.
Evet ama ev güzeldi bu arada.
Ya.
Harbi iyiydi.
Ev güzeldi. Çok güzeldi ev.
Sen bayağı yıkılmıştın <laughs> zaten.
Vallahi bir gün böyle böyle oldum. Sonra dedim ki lan demek ki hayırlısı değilmiş. Burası kısmet oldu. Dedim ki burası hayırlısıymış. Bakalım.
Burası da <laughs>
<laughs> Burası da daha şu an muallakta. En sonunda böyle şeye başlayacağım. Dışarıda outdoor yayınlar. Homeless, hani hep homeless diyorlar ya bana. Harbi homeless olacağım dışarıda. Telefonumla yayın vereceğim. O da değilmiş. Dur belli değil ya. Ben bu arada rahatsız oldum bugün konuşmadan. Yani böyle gülerek anlatıyorum ama hoş bir şey değil yani. Evelallah kimseye bir zararımız yok. Hiçbir şeyimiz yok. Mevzu başka yani. Onu bir öğrenmem.